Hey, bu müzik yine aynı bu gece gibi, gel gibi esti ve geçti bu gece bizi. Çek bir tane bas diline, ferahlatacak bu seni yani yeni nesli. Rock Ghost Rap ferahlık verir dilinde
Yepyeni bir nefes.
Çok şekersiz.
Of! Bir tatsızlık çıkmaz değil mi amcaoğlu?
Merdiveni tut Sırrı.
Çelik, eminsin değil mi?
Eminim.
<laughs> Çelik sen var ya sen.
Anne.
Maması da hazırmış kızımın. Neredeymiş benim kızım? Neredeymiş?
Anne.
Ne?
Anne.
Anne mi? Anne dedi. Bana anne dedi.
Annenizi en mutlu eden hediyeniz neydi hatırlıyor musunuz? Eminiz o hiç unutmamıştır.
Anne! Anne! İmdat!
İçimdeki turka çıksın ortaya. İçimdeki turka çıksın ortaya.
Emrah Yücel, Ankara'dan çıktı, Hollywood'un en ünlü afiş tasarımcılarından biri oldu. Cola Turka 18 ayda Türkiye'de her 100 evden 63'üne girdi.
No puedo contarle de mi dolor. Quiero tus labios
Bu bakışlara başka kim dayanabilir? Profilo, dayanıklı ev aletleri.
Şimdi bazı bildiğiniz ülkerleri bilmediğiniz bir hale getirdik. Kakaonun o yoğun, o eşsiz aromasını hiç azaltmadan onlara daha sert, daha doygun bir tat kattık. Sevdiğiniz ülkerler şimdi bitter. Ülker çikolatalı gofret, Al Beni, Metro, Coco Star. Çikolatanın tadını daha yoğun sevenler için.
İşte yaz, nefis bir gün, her yerde kuşların şarkısı. Her şey ne kadar canlı, gerçek mi hepsi, yoksa rüya mı? Güneşi çarpsam yüzüne, ışıkları ellerimden atsam, yüzümü silsem rüzgara, merhaba desem yaza.
Sizin için, sevdikleriniz için Continental lastikleriyle güvenlik çemberi hep etrafınızda.
Avea Teleligi sunar. Şimdi futbol zamanı.
Süper Lig'in süper programı Telelig.
Uzaktan vuruş ve mükemmel bir gol.
Süper Lig'de 31. haftanın kritik maçlarının öncesi, sonrası, perde arkası olayları, tartışmalı pozisyonları ve özet görüntüleri Telelig'de. Ve zirve yarışındaki tüm maçların golleri, önemli anları. Telelig'i Erdoğan Arıkan sunuyor.
Türkiye'de tüm maçları sıcağı sıcağına ekranlarınıza taşıyan tek program Telelig'den iyi akşamlar sayın seyirciler.
FIFA kokartlı eski hakem Serdar Çakman tartışmalı pozisyonları yorumluyor.
Penaltı vermeyebilirlerdi. İki maç için de geçerli.
Telelig bu akşam Türkiye'nin birinci kanalı TRT1'de, haftanın tüm maçları sadece Telelig'de.
Yenmeyi ya da yenilmeyi dünyanın sonu kabul etmiyoruz. Herkesin farklı renklere gönül vermesini yadırgamıyoruz. Hepimiz buna göre seyrediyoruz, buna göre yönetiyoruz, buna göre yazıyoruz, buna göre konuşuyoruz. Neden olmasın? Haydi, biraz gayret. Lütfen.
Lütfen. Lütfen. Lütfen. Lütfen. Lütfen. Lütfen. Lütfen. Lütfen. Lütfen. Lütfen.
TRT Haber Merkezi'nden merhaba. Günün önemli gelişmeleriyle karşınızdayız. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Genel Kurulu Başbakan Erdoğan'la Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Baykal arasındaki özelleştirme tartışmasına sahne oldu. Özelleştirmede çok ciddi adımlar attıklarını ve bundan sonra atmakta da kararlı olduklarını söyleyen Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, ana muhalefet partimizin özelleştirmeye karşı olan muhalefetini anlamak mümkün değil dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Deniz Baykal da partisine yönelik eleştiriyi sadece satarak, kapatarak Türkiye'nin sıkıntılarını gideremezsiniz. Biraz da üretim yapmalısınız, fabrika açmalısınız sözleriyle yanıtladı.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Genel Kurulu'nda ilk eleştiri okları Başbakan Erdoğan'dan geldi. Erdoğan, devleti ticaretle uğraşan bir mekanizma olarak görmediklerini ancak bunu farklı şekilde yorumlayan kesimler olduğunu belirtti.
Ama unutmayın ki Ereğli Demir Çelik'in kurulmasında da bu Cumhuriyet Halk Partisi zihniyeti karşı çıkmıştır. Karşı çıkmıştır. Şimdi de özelleştirmesine karşı çıkmaktadır. Aynı şey SEKA için geçerlidir. SEKA zarardadır. SEKA büyük miktarda paralarla sübvanse edilmektedir. Buna rağmen özel sektörümüzün, özellikle SEKA'nın ilgi sahası olan kağıtçılıkta, kağıt sanayinde, kağıt sektöründe başarılı olduğu bir ülkede hala devletin zararla bu işi yürütmesinin bir mantığını bana anlatabilir misiniz?
Erdoğan'ın ardından kürsüye gelen Deniz Baykal ise konuşmasında sadece satarak, kapatarak Türkiye'nin sıkıntılarını gideremezsiniz. Biraz da üretim yapmalısınız, fabrika açmalısınız, dedi.
Petkibi vereceğiz, Tüpraş'ı vereceğiz. Telekomünikasyonların tümünü verdik.
Ereğli Demir Çelik'i vereceğiz. Değerli arkadaşlarım, bunun bir anlamı yok. Eğer kar ediyorsa kuruluş, eğer ekonomiye bir yük değilse, eğer teknolojik ilerlemesini kendisi gerçekleştirebiliyorsa ne uğraşıyorsunuz onunla? Onu satarak elde edeceğinizden çok daha fazlasını size o 2 yılda getiriyor, getirecek.
Almanya Başbakanı Gerhard Schröder, Türkiye ile Avrupa Birliği üyelik müzakerelerine Ekim'de başlanacağını bildirdi. Gerhard Schröder, Alman Süddeutsche Zeitung gazetesine yazdığı makalede Türkiye ile üyelik müzakerelerine Ekim ayında başlanacağını belirterek Balkanlardaki ülkelere de orta vadede bir Avrupa perspektifinin verilmesi gerektiğini ifade etti.
Beitrittsverhandlungen, die sicher sehr lange dauern werden, aufgenommen werden. Der Türkei ist das vor 40 Jahren versprochen worden, dass, wenn sie die politischen Kriterien erfüllt, sie eine Beitrittsperspektive hat.
Schröder, geçen yıl Avrupa Birliği'ne üye olan ülkelerle Avrupa'nın birleşmesi sürecinin henüz tamamlanmadığını kaydetti.
Das ist ein Land, das in der Region, über die wir reden, einen enormen Zuwachs an Sicherheit bieten kann, wenn es gelingt, eine Symbiose hinzukriegen zwischen einem nicht fundamentalistischen Islam einerseits und den Vorstellungen der europäischen Aufklärung andererseits.
Bulgaristan ve Romanya'nın tüm şartları yerine getirmeleri halinde 2007 yılında üye olacağını belirten Schröder, Hırvatistan'la müzakerelere de başlanabileceğini bildirdi. Avrupa Birliği ile Rusya arasında da geniş çaplı stratejik bir ortaklık kurulması gerektiğine işaret eden Schröder, Avrupa Birliği Anayasası'nı da savunarak birliğin ortak bir güvenlik ve dış politika oluşturması gerektiğini vurguladı.
Ein nicht zu unterschätzender Sicherheitszuwachs für Europa, auch für unsere Länder. Und aus diesen beiden Gründen bin ich der Meinung, dass
Belçika'daki Türkler başkent Brüksel'de bayrağa saygı yürüyüşü yaptı. Brüksel'in Türk Mahallesi olarak da bilinen Schaerbeek semtinde bir araya gelen yaklaşık 3000 Türk, bayrağına ve vatanına sahip çık sloganı altında bir yürüyüş yaptı. Belçikalı Türkler yürüyüşte federal parlamentoda kabul edildikten sonra senatoya gönderilen ve sözde Ermeni soykırımını reddetmenin hapiste cezalandırılmasını öngören yasa değişikliğine karşı sloganlar attı. Siyasi gözlemciler Türklerin yasa değişikliğine karşı tepkilerini sadece yürüyüşlerle değil, değişiklik hakkında son sözü söyleyecek olan senatörlere mektup ve telefonlarla iletmelerinin yararlı olacağını bildiriyor. TRT'nin konuya ilişkin sorularını yanıtlayan Brüksel Bölge Hükümeti Devlet Bakanı Emir Kırda, sözde soykırım iddialarına karşı bütün Türk kökenli politikacıların kendi partileri içinde yoğun bir çaba göstermesi gerektiğini söyledi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Başbakan Ferdi Sabit Soyer başkanlığında kurulan Cumhuriyetçi Türk Partisi Demokrat Parti koalisyon hükümeti güven oyu aldı.
Açık oylama şeklinde yapılan güven oylamasında 28 milletvekili kabul, 19 milletvekili red oyu verirken 2 milletvekili oylamaya katılmadı. Ferdi Sabit Soyer oylamadan sonra yaptığı teşekkür konuşmasında ülkenin bütün kurum ve kuruluşlarıyla işbirliği içinde olacaklarını söyledi. Soyer, Rum yönetimi lideri Papadopoulos'un adayı ziyaret etmekte olan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi hakimlerine hitaben dile getirdiği nüfusun %82'sini Rumların, %18'ini Türklerin oluşturduğu iddiasını ve bu şartlarda Rumlarla Kıbrıslı Türklerin eşit olamayacağı şeklindeki sözlerini eleştirdi.
Kıbrıs ortak vatansa bu ortak vatanın eşit tarafı Kıbrıs Türk halkıdır. Kıbrıs Türk halkının siyasal eşitliği ve ortaklığı temelinde bir sonuca ulaşmak Kıbrıs sorununun çözümünün esasıdır.
Polonya Tatarlarından Ahıska Türklerine kadar 55 ülke ve topluluğa mensup yaklaşık 5800 öğrenci Türkiye'de eğitim görüyor.
Devlet Bakanı Mehmet Aydın bir soru önergesine verdiği yanıtta Türk Cumhuriyetleri ile Türk ve akraba topluluklarından Türkiye'ye burslu öğrenci gelmesine yönelik büyük öğrenci projesinin 55 ülke ve topluluğu kapsadığını bildirdi.
Vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması fikrinden ve anayasaya sadakat
Türkiye'nin 1992-2005 yılları arasında Türk dünyasından gelecek öğrenciler için tahsis ettiği burslardan 22.510'unun bu ülke ve topluluklarca kullanıldığını kaydeden Devlet Bakanı Aydın, Mart 2005 tarihi itibariyle 5786 öğrencinin Türkiye'de devlet burslusu statüsüyle öğrenim gördüğünü kaydetti.
adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı George Bush'un Doğu Avrupa ağırlıklı gezisinde Rusya'yı hedef alması ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in sert yanıtları iki lider arasındaki gerginliği artırıyor.
Bush ve Putin'in son açıklamaları adeta bir söz düellosuna dönüştü. Bu düelloda öne çıkan konular dağılan Sovyetler Birliği, İkinci Dünya Savaşı'nın dünya tarihindeki rolü, demokrasi ve İran. Bush, Letonya'nın başkenti Riga'da Soğuk Savaş döneminde Orta ve Doğu Avrupalıların Sovyetler Birliği yönetimi altındaki tutsaklığını tarihin en büyük yanlışlarından biri olarak niteledi. Buna Putin'in yanıtı da gecikmedi. Putin, Sovyetler Birliği'nin dağılmasını geçen yüzyılda meydana gelen en büyük jeostratejik felaket olarak değerlendirdi. Bush yine Riga'daki konuşmasında İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Baltık Cumhuriyetlerinin Sovyet işgaline uğradığını belirterek bu ülkelerin Moskova'dan özür taleplerine destek verdi. Putin ise savaş sonrasında Sovyet ordusunun bu ülkelerle birlikte 11 ülkeyi özgürleştirdiğini ileri sürerek bu talebi reddetti. İki lider arasında gerginliğe neden olan bir diğer konu da demokrasi. Bush, Rusya'da demokrasinin gerilemekte olduğunu öne sürerek Rus halkına demokrasiye sahip çıkması çağrısında bulundu. Putin ise her fırsatta Amerika Birleşik Devletleri'nin kendisini düzeltmeden Rusya'yı eleştirmeye hakkı olmadığını söyleyerek 5 yıl önce başkanlık seçimine mahkemenin karar verdiğini hatırlatıyor ve ülkesindeki seçimlerin daha demokratik olduğunu savunuyor.
Мирное содружество. Проходит десятилетия, но память о боевом брате во имя свободы, независимости, гуманизма по-прежнему связывает наши народы. И нам с вами предстоит передать этот бесценный опыт единения и солидарности новым поколениям наших граждан.
Bush'un tüm dünyada demokrasiye destek söylemine karşı Putin demokrasinin dışarıdan ithal edilemeyeceğini ancak iç dinamiklerle ortaya çıkacağını söylüyor.
С использованием открывающих
Bush, İran'ın nükleer programına Rusya'nın teknik destek ve malzeme sağlamasına karşı çıkarken de Putin, İran'ın barışçı amaçlı nükleer enerji sahibi olmaya hakkı bulunduğunu savunuyor. Son günlerde açıklamalarıyla karşı karşıya gelen iki lider yarın Moskova'da düzenlenecek İkinci Dünya Savaşı'nın Avrupa'da sona erişinin 60. yıl dönümü törenine katılacak.
Haberleri izlediniz. Biz gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.
Buna göre yazıyoruz, buna göre konuşuyoruz. Neden olmasın? Haydi, biraz gayret. Lütfen.
Lütfen. Lütfen. Lütfen. Lütfen. Lütfen. Lütfen. Lütfen. Lütfen. Lütfen. Lütfen.
Bu seferlik kurtuldunuz. Ya gelecek sefere?
İşim gereği çok yol yapıyorum. Yollar bitmiyor. Yol boştu, araçlar da çok iyi.
Elbette hız riskli. Ama ihalelere yetişmek zorundayım. Bugüne kadar hiç kazam yok.
Patron baskısı var. Malı yetiştirmek gerek. Yoksa işsiz kalırım.
Ya gelecek sefere kim garanti edebilir?
Yaşa ve yaşamasına izin ver.
Gezelim Görelim bu hafta sizleri Türkiye turuna çıkarıyor. Akdeniz'in maviliklerinden, Ege'nin cezbedici güzelliklerine ve Doğu Anadolu'nun gizemli doğasına unutulmaz bir yolculuk. Gezelim Görelim bugün TRT1'de.
Avea Tele Ligi sunar. Şimdi futbol zamanı.
Süper Lig'in süper programı Tele Lig.
Uzaktan vuruş ve mükemmel bir gol.
Süper Lig'de 31. haftanın kritik maçlarının öncesi, sonrası, perde arkası olayları, tartışmalı pozisyonları ve özet görüntüleri Tele Lig'de. Ve zirve yarışındaki tüm maçların golleri, önemli anları. Tele Lig'i Erdoğan Arıkan sunuyor.
Türkiye'de tüm maçları sıcağı sıcağına ekranlarınıza taşıyan tek program Telelig'den iyi akşamlar sayın seyirciler.
FIFA kokartlı eski hakem Serdar Çakır.